Pırlantalar buraya. Kolyemi de kendim aldım. Kolyemi artık taktım. Travel pendantım hayırlı olsun. Şimdi kristal etkinliğine tıkladım. Kristal etkinliğine de gireyim. Travel pendantımı bir CZ ortamında, bir savaş alanında, parti eşliğinde deneme fırsatını kendime yaratayım. Domates, biber, patlıcan toplamaya devam. Takıları makıları aldım. Şimdiki amacım Arch Sword artı 7. Ama bu çok ultra yüksek bir şey şu anda benim için. Epey bir zaman alacak. Şurada Jarro toplamaya devam edelim. Topla adamım. Evet. Aklımda sen, fikrimde Malisto. Tortile yani. Tek yedi mi? Yo, yemedi. Niye öyle oldu? Bak şey attım ona. DB'li, Malisli. İndir abi onu. İndir onu. Arkadakine dön. Arkadakine dön. Arkadakine dön. Regitit midir nedir bak. DB'li. Retitek midir? Aldım kürünü ben seni. Koş üstüne. Uzakta mı yakında mı kestiremiyorum ki onu. Emre'yi tut abi. Tut Emre'yi. Ha, çektiler onları ha. Yo, çekmediler ya. Edora solda, Edora sağda Emre. Edora'yı tamam. Bana yaklaşanı bekleyeceğiz mecbur ya. Aynen. Kestiremedim tam ne yapacağımı da. Gelen giden yok. Battal teklini tut. Çok uzaktasın abi, yetişemedim ki ben sana. Emre DB'li. Emre Malisli. Tonguç aldım hilini. Tamam. Gel gel. Gel, bir şey olmaz, gel. Bak Edora DB'li. Ben kendime bir hil aldım. Çıktım o aradan, süpersin. Süpersin. Emre Malisli. Tamam. İşte bu kadar. Bir dakika bekle. Arkamdakinin adını bir görürsem. Emre mi o? Edora'yı kesiyorsun. Bak Edora'yı kestireceğim sana. Bak Emre'nin atak kırmasını aldım. Senin bir hilini aldım. Tabii kendi hilimi alamadım. Of. Anam ipten aldı var ya. Bir DB atayım da öyle öldürün ya. Heh. Oklar nasıl geliyor üstüme? Yetişemedim ki. Solda var bak bir tane. Solda var. Üstüme geliyor bak. Priest herhalde. DB'li. Vurdum. Ama. Gelsene üstüme çok hızlı. Onu kesebiliyorsan kes de gel ya. Çok hızlı gelsene. Priest abi bu komple dolu bak bu. Bir tane vursanız ölür bu.
Beni kovalamıyor ki, kendi kaçıyor şu anda. <laughs> Ah, vuruyorum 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 bak. Şey yapamaz. Stone atamaz. Ha, bitti. <laughs> Hades'in atağını kırdım. Ortaya bir tor kaldırdım. Heaven solda. Priest DB'li. Üstüne torture de attım. Canı az alana bir heal kaldırdım. Tabakura korkma, rahat oyna. Batal yetiştim. Heal'ini aldım. Tabakura aldım kürünü. Batal aldım heal'ini. Yatatırmayayım. Kendimi bir kurtarabilirsem tamamdır. Batal aldım kürünü. Geliyor üstüme, geliyor üstüme. Bak ortaya bir tor attım. Ortaya bir tor attım. Civor'un atağını kestim. Bir toplu ilk kaldırdım. İnşallah ölmezsiniz. Bir toplu ilk kaldırdım. Abi tekli hilini aldım. Çok kalabalıklar ama ben hangisine atacağımı bilemedim. Gider bizi de. Bak tam Geri dön abi. Geri dön. Aslan Turizm bak. Stone Chamber tam üstünde DB'li, Tortüreli. Düşürürsünüz onu. Bir toplu ilk kaldırdım. Ayakta kalırsanız şayet garibanın üstüne yürüyebilirsin. Gariban tepede kaldı. Tortüreli. İnşallah düşer. Ama terste kaldınız siz. DB'li tipi tip var. Tipi tip tipi tip. Tip tipi tip tip. Attım üstüne toru. Vur. Vur, patla mı diyeceğiz size? Ne diyeceğiz? Ne demek gerekiyor size bilmiyorum. Hah. Tamam bak indirdiniz ya. Gerçek bir Battle Priest. Dön kayanın arkasından. Kim geliyor Z'ye? İlk geleni indirteceğim. Arkada Aslan Turizm var ya. Aslan Turizm'in DB'si düştü. Üstlerine bir tor kaldırdım. İnmen senin kürünü aldım, eğer burada mısın bilmiyorum. Hadi be battal düşme ya. Sol tarafa bak, sol tarafa bak. Gariban seviyorsunuz siz az önceki garibanı. Kendi kürünüzü kendiniz alın. Garibanı tutun. Garibanın üstüne oyna. Tortüresi düştü. Tortüresi düştü. Viking tam üstünüzde. Adam o da ton attı be. Tor attım üstüne. Tor attım üstüne. O bat Aslan'a DB de attım. O sizde. Bak Heaven, Heaven. Heaven'ı tut. Heaven'ı tut. Tortüre yetişti, düştü. Yapıştır. Yapıştır. Çak. Çak çak çak. Çok güzelsin ya. Eline sağlık. Viking. Viking. Tam ortasına toru kaldırdım. Stone. Stone ne olduğunu anlamadı. DB ile üstüne tortüre attım. Yapıştı gitti. Dön Viking'e. Tortüresini düştüm. Aklı çıktı gitti yerinden. Bayıldı gitti. Ekranı kırıyor. Mouse kırıldı. Mouse bitti o. Tükendi. Yok oldu. Bir anda sokacağım. Viking üstüne geldi. Malisli. Yani tortüreli. İndir onu. İndir. Aldım kürünü İmmen. Burada mısın bilmiyorum. Taboklu. Aldım kürünü. Varıyor. Aldım kürünü. Lan toplu kür.
Koş. Koş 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 koş. Cepheyi tut. Önden git. Önden git. Önden git. Bak düştü. DB'si düştü. Arkadan asaslar geldi. Beni tekliyorlar. Beni teklediler yala. Hiç hesaba katmadığımız şey oldu ya. Koş. Koş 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 koş. Üstleri arkada kalan pink var ya. Pink var ya pink. DB'li. Bak pink DB'li. Torturesi de attım. O gitti. Tam önlerine şeyi kaldırıyorum bak. Tam önlerine yetişemedim ama. Kendi binorunu tutun. Hilinizi tutun. Şey kalktı. Torment kalktı ortalarına. Bir toplu heal kaldırdım abi. Bir toplu heal kaldırdım o vurduğunuzun. O vurduğunuz Priest'in. Çok güzel. Arkadakine de dön. Bak Tortureli. Tortureli abi çok güzel. DB'si düştü onun. Düştü DB'si. Düştü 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 düştü. Yapış ona shot stile. Shot stile harikasın ya. Harikasın harikasın. Harikasın abi. Önünden geliyor. DB'sini düştüm. Row. Soldaki Priest'e dön abi. Torturesi de attım. Attım. Ortaya bir tor kaldırdım. Kaldırdım ortaya bir toru. Devam et abi, devam et. Tekli heal'ini aldım bak senin. Aldım tekli heal'ini. Arkadaki shot stil var ya. DB'si düştü. Toplu bir heal kaldırdım abi bir daha. Bas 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 üstlerine bas. Attım o şeye Zarnax'a. Malis'ti şimdi ortaya toplu küre şey atıyorum. Tortür atıyorum. Devam et o asasa. Çok güzelsin ya. Geliyor bak. Oha. Bunlar kalabalık ha. Bunlar varıyorlu marıyorlu. Bunlar full komple DB'li. Toplu kür yok bende. Şık. Yok. Mümkün değil ha. Ben ölürüm burada. Ölürüm abi. Ölürüm ölürüm. Komple varıyorlara dayanma şansım yok. English üstüne toru attım. İleri gittiler. İleri gittiler. Devam abi. English hala Z'mde geliyor. DB'sini attım English'in. Arkada bak Nothing kaldı. Malisli. Tortureli bak. Nothing. Nothing. Tortureli hala almadı bir şeyini. O düşer. Tor kalk. Tor kalktı tam ortaya. Tam ortaya tor kalktı. Direkt üstüme Nothing. DB'li. Bir tur geri çıktım ben. Bas abi. Hiç boşluk bırakmıyorum onlara. Bir toplu heal kaldırdım. Kendinizi koruyun. Geliyor üstüme bak. English gene DB'li. Ölmeyecek herhalde, yemin etmiş. Tamam. Cuga geldi. Cuga Cuga. Cuga midir? Guye midir? Üstlerine bir daha tor kaldırdım. Çok hızlı. Aman vermeyin. Basın abi. Bas, basabildiğin kadar bas. Nothing gene DB'li. Bir toplu heal kaldırdım. Bir toplu heal kaldırdım. Kendi kürünüzü alabiliyorsanız alın abi. Guye bak. Guye gene arkada kaldı. Toplu heal'i gene kaldırdım. Bir K'lık toplu heal'im var. İdare edeceğiniz. Nothing. Tam üstüme geliyor. Ortalarına toru kaldırdım. Guye'yi tut abi. Guye'yi tut. 3. Bak attım. DB'si düştü. Düştü DB'si. Hemen üstüne tortüre düştüm. O gider abi. O kadar English kaldı arkada gene. English'in bir tur atağını kesiyorum. Nothing. Nothing gene Z'me geliyor. Kaldırdım DB'sini.
Yürü. Sağda 0-1 tut. Yürü. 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 İçine gelen Overlock.
Abi 6 dakika kaldı.
Ama gel.
Saati unutmayın.
Kafamdakini kes. Kes kafamdaki. Ondan sonra Q var DB'li. Birledim bak birledim. Onu da kes. Hemen arkanı dönüp parti başkanına yürü. Malis'te. Kes onu da kanka. Kes tohumunu attırma. Bir onu aldım. Devam et Alice'ye doğru. Parti başkanına vurma, tamam mı? Yürü yürü yürü.
Tenkliğini aldım ben seni. Çıkma. Aldım kürünü.
Yapabiliyor mu abi?
İkincisini aldım. Üçüncüyü de aldım.
0-1'deyim hala.
Kör attım.
Bir tor aç.
Körler.
Grot çık bir tur onu aldım. Dön şimdi Grot. Aldım kürünü de.
Bir daha körler.
Lan. Aldım teklini.
Sayemde.
Tamam.
Hemen sonunda A100'de. Arkan geldi. Lupaç. Lupaç. Seri Lupaç. İçim sablı. İçine gelen biri var. Yürü. Red Street. DB. Hemen sağında Doomsay Malis.